Hepinize merhaba, ben bu Soul Games 1085 Adventures. Bugün konum neydi abi? Okul notlarım olacak. Tam bu sırada video like veriyorum. Atarsanız cidden beni çok güzelsiniz gençler ve tam bu sırada cidden videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Neden böyle bir şeyler söylüyorum abi, diğer YouTuber'lara benziyor. Neyse hemen abi şuradan hemen şu güzel sandığı çıkardıktan sonra hemen şu tarafa yardırmak istiyorum abi. Tamam, bir şey gördüm, ondan sonra ileride bir şey oldu, neyse. Abi o hem okulun kapanmasına şöyle 9 8 7 gün kalmışken abi ben de hemen şey çekeyim dedim. Bari okul notlarımı siz de öğrenmiş olun. Küçük bir FPS düşüşü yaşıyorum abi. Hiçbir fikrim yok. Artık video girdiğinde böyle oluyor ve şu an pek artık iyice sardı bayağı. Adamın dibisine abi, takım olmayacağım. Neden abi? Çünkü ihanet ediyorlar. Geliyor ha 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 sen şeysin diyor. Geliyor seni kesiyor sonra bak tamam. Tim tim diyor. Foto alıyor, bir geçiriyor sana, neyse. Bunlardan çok daha bahsetmek istemiyorum. Neyse videoya Samet'e selam söyle. Buradan Samet'e kucak dolusu selamlar gönderiyorum abi. Hemen şunları giyelim. Ne abi, tamam giydik. Hemen üstü at abi, şunu hiçbir işe yaramaz şu an bu. Ya işe yarar ya düşen gerek yok. Kalp atlıyorlar, hemen atayım abi. Neyse. Hemen abi şuradan bir şey yayma çıkarmak istiyorum açıkçası. Sen oraya gitmesen oraya ben gitsem daha iyi olabilirdi. Neyse. Skin pack'imizi de indirdiğiniz gördüm. 120 kişi mi ne indirmiş? Ben bu videoyu çekerken 120 kişi indirmişti. Ben video artık düzenim, şu an video düzenimi değiştirdim abi. Yani size normal gelecek ama benim çekme düzenim falan filan biraz değişik gelecek. Abi de hemen sen oraya gidiyorsun sandım. Hemen şuradan abi şurada alalım. Ve hala Emerald 2'yim abi. Bu benim için büyük bir şans. Hatta ben hiç girmiyorum. Sadece video çekmek için şeye giriyorum. Normalde Minecraft oynarım ama artık o kadar şey değilim artık. PvP'ye önem falan çok veremedim. Şey olacak. Yeni mouse alırım abi. O zaman başlarım PvP'ye. Çünkü mouse'la ben artık jitter meter ha, hiçbir şey yok. Buradan da I Valley ise buradan selam söylüyorum abi. Bana şey demişti. Oynamaya çalışmam bir şeyler demişti. Neyse onu da buradan tekrardan selam gönderiyorum abi. Hemen şunları atalım. Hop abi, adam buraya almış. Şunu almadan bir aşağı insek. Hayalim bile. Aha indik. Vallahi indik lan, neyse. Şaşırdım bayağı. Ve şurada iki tane <laughs> selection chest var abi. Şu an İngilizcemin ve dilimin sürtmesine bağlıyorum bu olayı. Neyse arkamızda adam var. Hemen onu görmeden buradan kaçmak istiyorum. Eğer o bir targetlanırsa çok muhteşem olur abi. Yardım isteyeceğim kişi var mı şu an bakıyorum abi. Fethi var bizden yine duruyor. Rüzgar var abi, Skype'tan yine çıktık. Başka kim var? Yok abi var, belki izleyici vardı, videodan sağ demiş. Aleyküm selam, neyse. Şu anda Instagram hesabımda takip ederseniz benden çok mutlu edersiniz. İşte Instagram hesabımda açıklama kısmı var. Gel gel. Şunu bir yemek istiyorum ben.
Neyse abi, ben iki tane var sandım, sıkıştıracaktım. Neyse, şu adam bizi inşallah target'ı bırakır abi ve ortaya doğru gideceğim. İnşallah ortada bana yardım edecek birileri vardır. Kimse mi yok? Peki abi, kimse yok, o da iyi abi. Ben şimdi bu videoyu yarın sabah yetiştireceğim. Yarın sabah bugün akşam renderleyeceğim. Yarın yükleyeceğim falan filan. İyice uzun işler neyse. 14 kişi kalmış abi. 10 kişi de konuya başlasam güzel olur. Sen de bana target'ın takmışsın artık. Abi. Bak şu an ben bir şey fark ettim abi. Benim şu an bir saniye hani hareket et. Bak şu an bir adım bir adım atıyorum ya. O bir adım abi render'da 4-5 kare, yani 4-5 karede kaç dakika oluyor? 1-2 dakika oluyor. Yani şu an benim yemin ediyorum render 3 saat sürdü abi önceki render'ım. Film falan izlemeye başladım. Artık yeni taktikler falan filan buluyorum. Şu 3 saat render'ımın karşılığı bir like atarsanız abi benim çok şey olmaz yani. Like yani bir şey gitmiyor, kaybetmiyorsunuz bir şey yani, bir like eksik görmeyin. Neyse, sen de bana bir target attın abi, bırakamıyorsun. Nasıl bir bağımlılıktı artık. Aa target, ha ha. Dur, yayın var, okum var mı ki? Varmış. Kaç abi? Abi benim canım çok azmış. Şu an alacağımız ne var abi? Şu an hiçbir şey alamıyoruz. Ortaya gidip belki diamond kılıç yapabiliriz. Gel team diyor. Ha bu demiyormuş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi, güzel bir şekilde bu adamı da kestik. Biraz blok git, biraz jitter, bir şeyler kattık işte, değişik bir şey yaptık ortaya, neyse. Hemen abi şunları atalım, şuna girmek istiyorum çünkü arkama birazcık bakmak istiyorum çünkü arkamdan adam gelebilir abi, onun için de korkmuyor değilim. Şunu da atalım abi, ona hiç gerek yok. Sen olta, sen de git abi. Hop şunları alalım şuraya, şunu da sağa. Şunu da şuraya, hop abi, güzel bir envanter düzeni yaptık. Chat'te bana bir şey yazıyorlar mı? Yazmıyorlar, iyi bari. Evet abi, yine geldik benim boş boş durma zamanlarıma. Ortaya gidip bir daha bir kılıç yapacağım abi. Oradan sonra da böyle inşallah gelişirim abi. Ve buradan tekrardan benim tüm izleyenlere selam söylüyorum. Şimdi ben okul notlarıma başlayayım. 10 kişi kalmış abi. Boş konuşacağım sanmıştım. Tamam, başlıyorum şimdi. Benim abi notlarım ekranda yazıyordur. Ben not almadım ama benim notlarım berbat abi. Şunu hatırlıyorum. Matematikten 36 almıştım. Türkçeden 70-80, İngilizceden 70-80 mi ne almıştım abi. Hemen şuradan bir clean up var abi, hop. Sen oraya git abi. Clean up hiç gerek yok. Clean up'a düşmanız. Hemen şuradan küçük bir tane kılıç. Aa, dur, dur bir saniye, pis, pis. Bir saniye durur musun abi? Pis, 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 bir saniye.
Arkamdan adam gelecek. Hissettim. Soldan geliyor bak bak. Görmüyoruz sansın, dur be. Bakmıyoruz sansın. Şunu al şuraya. At şunu. Hiç fark etmedi abi. Hiç sikine bile takmadı abi. Neyse. Adama gidip ben keseceğim. Okul notlarım benim berbat yani. Belki diyorum teşekkür gelebilir. Sen salıyor musun lan? Adamsın. Of. Aga dalmak istiyorum. Takım olmuyorum be. Neyse. Yine de o dalmadığı için adamın dibisin. Keser bu bize. Çok net söyleyeyim. Kesildik abi. Hadi be, o son ok değseydi belki giderdim de. Şu abi ayakkabıyı almak istiyorum ben, artık çok sinir etti beni. Şu ayakkabı zaten hiçbir işe yaramıyor abi. Alalım ayakkabıyı. Çakmak da alabiliriz. Olta yok. Ha. Burada korktum yani abi, kalp krizi geçirdim küçük bir şey. Abi benim notlarım böyle. Belki teşekkür alabilirim abi. Teşekkür zaten çok zor. Yani belki diyorum, belki alırım şeyi. Notlarım yani çok iyi değil. O yüzden bilmiyorum. Çok ucuna ucuna 78 yani 78 ne? 73 74 falan belki alabilirim. Onun için de sabırla bekliyorum. Teşekkür alayım bari. Şu an ben hayatımda bir kere bile takdir almadım. Bir kere bile düz de geçmedim. Her zaman 78, 80, 79, 77, 76 falan filan aldım ben. Hiç böyle düşmedim, hiç artmadım. Böyle dümdüz bir yolda ilerliyorum abi. Neyse. Hemen abi nereye gidecektim ben? Ortaya gideyim, çok yakın bir arkadaşım. Abi chat'tekiler yine takım makım oluyorsa yine kötü gidiyor abi. Çok abi diyorum, farkındayım da. Bir ortaya gidiş yolu falan filan bulsak. Ortaya gidiş şurada da bir adam falan bulsak abi güzel olacak. Bu arada önceki videoya 2000 izlenme gelmiş. Bayağı aktifliğimizi kaybetmemişiz. 300 like da gelmiş. Adamın dibisini bu videoda sizden tam tamına 350 like bekliyorum. 400 like artık sınırı 400 like yapmak istiyorum. Ben tabii küçük bir target atacağım abi. Sen ortaya topluyorsun değil mi? Orada sen Gapple kazandın ya şu an bak. %100 eminim şu an elinde bir tane Gapple var ve arkanı dönmedin. Biri tattık. Eyvallah. Evet abi şunları alalım, şunları hemen birleştirmek istiyorum çünkü biliyorsunuz bizim beleşler hemen yerden alıyor. Abi küçük bir takım olarak şunu keselim abi. Şurada şurada. Evoga söyleyeceğim satan oç. Evet. Ben de alacağım, dalmam gerekiyor ama bak şu an. Tamam. Abi bu devir geçmedi mi ya? Şunu yapan bu oç falan filan o devir geçmedi mi? Neyse. Yiyemeyiz abi, yiyemeyiz abi, yiyem. Sonra at arkaya. Satmak zorunda ya abi. Satsam mı ki?
Abi bilmiyorum ya. Tamam, team olduk abi, şerefsizlik yapmayalım. Takım olduk bir ara. Team değiliz aga, bırak sonra. <laughs> Team değiliz. Team değiliz abi. Ben karar aldım takım olmayacağım diye. Olmayacağım abi. Önceki bölümde almıştım artık. Takım makım yok abi. Bam bam bam. Hemen suya atlayalım. Sen bana gelirsen ama dalarım. Ben de sana demedim. <laughs> Neyse abi, orada komik bir olay oldu. Şu Berat şu neyse. Yani çok komik bir olay oldu. Çaktırmayın yani. Çok komik değil de yine değişik bir olay oldu. Neyse. Ne çaktırmayın. Videomu demiş. Ben bir de başında söyledim abi zaten. Ben lobide söylemiştim. Video 355 like gelirsin ama kanka yok, kanka yazmış. Aynen, video 350 like gelsin abi, 355 hatta. Çok mutlu edersiniz beni ve şunu da çok mutlu edersin abi. Manyak Fethi kaç bölümdür videoma çıkıyor. Artık uçan Aral buna verdiği şeyini, devrini. Böyle böyle devir gidiyor. Tabi bu devir ne diye soracaksınız abi. Eskiler hatırlasın, söylemeyeceğim. Piçlik değil mi? Eskiler hatırlasın abi, söylemeyeceğim. Seni arkalamak istemiyorum ama ben dedim abi takım olmayacağım diye. VS. Abi VS atalım yoksa video dakikası bana girecek. Yaz ne yazacaksan. Evet. Salma, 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 salma. Abi go işte, bir kapışalım ya, bir aktasyon ya. Evet abi, ben şu an onun öleceğini biliyordum, o yüzden risk atarak dalmadım. Neyse, adamı da kestik buradan. HGO Berat'a buradan çok selam söylüyorum abi, adamın dibisin. Yani takım akım olduk, bir an bozuştuk falan filan, neyse. Adamın dibisin yani. Bize çıksın falan filan diyorlar. Hemen abi atalım şunları ya, şunları da atalım. Ne alabiliriz abi? Şu çakma şuraya alalım abi, hop. Atalım tekrardan. Şunlara hiç gerek yok. Diamond alalım lan, ne alacağız? Ok alalım. Aldık mı? İnşallah almışızdır abi, neyse. Video 300 like, yani 350, 355 abi, 355 like. Ve hemen yemek yemek kaçmak istiyorum. Canım az. Rüzgar deathmatch'te takımız bak, tamam mı bak. Bu bizim Skype'li arkadaş, bu bizim kesin takım olur abi. Abi siz öyle olmadınız ki. Sin. Al işte. 2 iron set vs bu. Çocuğa bak, gelişememiş. Berat sana söyledim abi. Of. Aga.
Video uzuyor abi. Sonra neden video atamıyor? Gel abi. Evet abi, adamsın. Kaç abi, kaç kaç kaç, takım geliyor. Gapple maple abi, bir şey yok mu? Hiçbir şey mi yok? Ayıp ama neden Gapple yedin? Neyse. Onun da hakkı abi. Hiçbir şey sorgulamam. Hakkınız abi. Sağdan geliyor. Üf, abi dur. Kazanacağım ben böyle. Eski eren rs gitti abi. Deathmatch'lerde ölen eren rs gitti artık. Kazanan eren rs burada abi. Eski eren rs artık burada değil. Gördüğünüz gibi eski eren rs artık burada yok. Abi adam beni nasıl kesiyor? İki kere yaktım, jitter yaptım, onu yaptım, bunu yaptım, neyse. Adamın dibisin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abi video gitti. Şu an ekran belki alıyordur. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adamın dibisi unutmayın. Bay bay.